İlerliyoruz. Paralel parkımıza geldik. Bizim aracımız hatchback olduğu için 1, 2, 3 numaralı peronlara giremiyoruz.
Tamam, şu ileride
1, 2, 3 numaralı peronlar sedan arabalar için. Ver sağ sinyaline. Şimdi hangisine girmek istiyorsan ona doğru yaklaş.
8'e gireyim. Az önce de 8'e.
Peki, tamam. Önce burada bir dur. Evet. Duruyorsun. Sağ sinyalimizi verdik. Durduk. Kapatıyoruz sinyalimizi ve yakıyoruz dörtlerimizi. Ve bakalım şimdi ben araçtan iniyorum. Bakalım Sıla bize paralel park yapabilecek mi? İşaret ettiğimde hareket etmeye başla, tamam mı?
Tamam.
Var mı söyleyecek bir şeyin?
Yok. Teşekkür ederim her şey için.
Hadi başarılar. Dubayı düzeltelim Sıla için. Dubamızı düzelttik. Şimdi birazdan Sıla'ya işaret edeceğiz ve paralel parkımızı gerçekleştireceğiz. Sıla 8 numaralı dubada paralel park yapmayı tercih ettiği için şu an 8 numaralı perona paralel parkını gerçekleştiriyor. Arkanızda araba varken 4 tane dubayı saymanız biraz zor olur. Ama size bununla ilgili tüyo vermiştim arkadaşlar. Demiştim ki her 4 numaralı dubanın üzerinde görmüş olduğunuz gibi beyaz yuvarlaklardan var. Bu bütün 4. dubaların üzerinde var. Yani bu beyaz yuvarlakların olduğu dubayı gördüğünüz an durun. Bilin ki o artık 4 dubanız. Biraz daha böyle düz gelseydi daha güzel olacaktı Sıla için. Hadi gel bakalım Sıla. Gel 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 gel. Evet, süper. Tamam, dur artık. Dur artık. Gitme. Evet. Görmüş olduğunuz gibi her iki tekerimiz de sarı çizginin üzerinde ve hiçbir dubaya çarpmadık. Arkayı da geçmedik. Görmüş olduğunuz gibi paralel parkımızı gerçekleştirdik. Sıla sadece biraz daha fazla geriye geldiği için arabamız biraz yamuldu. Ama paralel parkımızı yine de başarıyla tamamladı. Evet Sıla, tebrik ediyoruz.
Oldu mu?
Evet.
Aa!
<laughs> Evet, sonunda. Ama biraz fazla geri geldik, tamam mı? O kadar geri gelmeyebilirdin.
Öyle mi?
Evet, hadi bakalım. Tak 1'e. Kapat dörtlünü. Veriyoruz sol sinyalimizi. Kontrol ederek çıkıyoruz. Evet. Kahkaha çığlığımızı attıktan sonra ilerliyoruz. Süpersin. Bu dubayı yan camda görene kadar direksiyonla oynamayın arkadaşlar. Aksi takdirde dubaya çıkarız. Şimdi direksiyonu toplayabilirsiniz. İlerle. Solunda kontrol et abicim. Bak araba geliyor. Dur. Kontrol et yolunu, tamam mı? Hadi çık. Süpersin. Topla. Gaz ver. Tak 2'ye. Gir orta şeridine devam et abicim. Sinyalsiz mi giriyorsun?
Aa,
Aa ya. Paralel parkı yaptık diye. Aa.
birazcık evet şey olduk, heyecanlandık galiba.
Aman hadi bakalım. Kapat sinyali. Evet, kapattık zaten sinyali. Hiç açık değildi. Evet, bizimki de alışkanlık artık yani. Artık ne kadar otomatiğe bağladıysak kapat sinyali. Kapalı olan sinyal nasıl kapatsın? Kapalı zaten sinyal. Kendime kızıyorum şu an ya. Kendimi dövesim geldi Sıla.
Hocam yok, benim hatam.
<laughs> Evet arkadaşlarım, paralel parkımıza yaptıktan sonra şimdi ilerideki lambalara da geçiyoruz ve önümüzde 3. L'miz var. Geçelim, devam ediyoruz. Ver sağ sinyalini, gaz ver abicim. Aynamızdan yolu kontrol ediyoruz ve sağa doğru yaklaşıyoruz. İlerle tatlı tatlı abicim. İlerle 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 ilerle. Evet, ilerle. İlk bu dubada dur. Bas debriyaj frenine. Evet arkadaşlar, burada diyorsunuz ki hocam kaldırıma ne kadar yaklaşalım, uzaklaşalım. Şu yerde gördüğünüz sarı çizgiyi görüyoruz. Bu sarı çizgiye basmayın ve bu sarı çizgiden uzaklaşmayın. Buna böyle bu yakınlıkta duracak şekilde durun ve dümdüz ilerleyin. Şimdi burada ne yaptık arkadaşlar? Sağ sinyalimizi verdik, durduk. Sağ sinyalimizi kapatıyoruz. Dörtlerimizi yakıyoruz. Takıyoruz şimdi 1'e ve paralel parkımızı gerçekleştireceğiz. Ben yine araçtan iniyorum Sıla. Bakalım L parkı yapabilecek misin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Evet, bakalım arkadaşlar. Sıla'ya işaret verdiğimizde Sıla gelecek. Evet. İşaretimizi veriyoruz. Ve Sıla'dan L parkı yapmasını istiyoruz. Arkadaşlar burada bu çizgi düzlüğünü ayarladıktan sonra dümdüz ilerleyin. Üçüncü L'yi kelebek camınıza görün ve durun. Kelebek camımıza görüyoruz ve duruyoruz. Evet, tam sağ yapıyoruz ve yerdeki sarı çizgiyle araba birbirine paralel olunca duracağız. Bakalım Sıla bizim o paralelliğimizi ayarlayabilecek mi?
Çok güzel geliyor. Biz de dönelim şöyle. Bakalım çizgiyle arabaya. Oo, süper ayarladı. Görmüş olduğunuz gibi. Süper. Ben böyle ayarlayamazdım yani. Sonra bu dubayı ön camda gördükten sonra duruyor. Vallahi süper oldu arkadaşlar. Bakın hem burası hem burası. Aslında olması gerektiği gibi tam istenilen kıvamda arkadaşlar. Gerçekten ben böyle ayarlayamam yani. Sıla'yı tebrik edelim. Sıla, sana bir şey itiraf edeyim mi?
Edin hocam.
Ben böyle paralel L park yapamazdım.
Ya hocam gaza getiriyorsunuz ya, yapmayın ne olur.
Gerçekten çok güzel L park yaptın.
Ay, umarım sınavda da yaparım da böyle.
Çok güzel. Yani inşallah olması gereken prosedürü ideal şeyi yaptın yani. Evet, şimdi burada kapatıyoruz dörtlerimizi. Veriyoruz sağ sinyalimizi ve ilerleyelim. Ver sağ sinyalini, ilerle. O dubayı burada gördükten sonra tam sağa çeviriyoruz, tamam mı? Yarım debriyajını al. Orada kal. Dönüyoruz. Topla. Gaz ver. Kapat sinyalini. Gaz ver abicim. Ver şimdi sol sinyalini. Geçiyorsun orta şeride doğru. Artık gaz vermiyorsun. Şeridine geçtikten sonra sinyalini kapatıyorsun. Kaçtan kalkmıştık?
13.
13 numaralı peronda yine duruyorsun Sıla. Arkadaşlar süper bir girişti değil mi?
2. Aa, hocam o kadar iyi miydi ya? <laughs> Fark etmedim.
Evet. Gerçekten çok iyi durdun yani. Örnek girişi yaptın yani. Evet. Görmüş olduğunuz gibi verelim sağ sinyalimizi. Aynayı kontrol edelim. Gazdan çekelim ayağımızı. Araba gitsin. Basalım debriyajımıza. 13 numaraya giriyoruz. İlerle abicim. Burada yavaşça duruyoruz. Durduktan sonra sinyalimizi kapatalım. Boşa alalım. El frenini çekelim. Arabayı bırakalım. Sıla.
<sighs> İyiydi bence.
Baş. Süperdin. <laughs> Süperdin.
<laughs> Umarım sınavda da böyle olur.
Vallahi süper yaptın ha. Çok güzeldin.
Umarım. Ay, sınavda da böyle olsun ne olur.
Sınavda da böyle olacak zaten. Rahat ol. Ben sana inanıyorum ya.
Tamam, okey.
Süperdin vallahi bak ha.
Ay iyi, çok sevindim şu an.
Evet.
Tamam hocam.
Bak kendini izleyince göreceksin.
<laughs>
Arkadaşlar da yorumlarda yazacaklar, göreceksin.
Tamam.
Çok güzel park ettim bak.
Ay gerçekten rüyalarıma giriyordu artık gerçekten, teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Aynen. Parkur da çok güzel. Parkur da çok güzel tamamladık.
Evet, umarım sınavda da böyle olur diyorum.
Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Sorularınız varsa yoruma yazın. Anında cevaplayayım. Tekrar başka adayla görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sıla, var mı bir şey diyeceğim?
Hoşça kalın, yani sağlıkla kalın diyelim.
<laughs> Peki hadi görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.